بسم الله الرحمن الرحيم.
Mabedin gölgesini mananın ve maddenin limanı bilen aziz yiğitler. Bulundukları mecliste melekleri kıskandıran aziz yiğitler.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه.
Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Bizi tertemiz fıtrat üzere yaratıp, fıtratı kirlenmesin diye yeryüzünün zerresini ve kürresini bize amade kılan Allah'a hamdolsun. Fıtrat temiz kalsın. Makbere temiz gitsin. Mabadi temiz, makabli temiz olsun diye temiz elçilerle bizi tezyin eden Allah'a hamdolsun. Salat ve selam bütün peygamberlerimiz olmak üzere Hatemin Nebi, Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin üzerine olsun.
Mabedin ve mektebin gölgesinde bir gençlik. Bir gençlik. Allah'ın arzu ettiği bir gençlik. Kendisi davet ettiği zaman Rabbim başka bütün randevularımı terk ettim. Başka bütün sevdalarımı terk ettim. Başka bütün dertlerimi terk ettim ve sana geliyorum diyebilen, Allah aşkına tüm aşkları bir tarafa itebilen bir gençlik. Okuduğu okulun mezuniyetinden sonra bu topluma nasıl hizmet ederim? Bu toplumun annelerine nasıl yardım ederim? Bu toplumun yetimlerine nasıl yardım ederim duygusuyla yetişen bir gençlik. Öyle bir gençlik ki kendisine masa, kasa, kafa teslim edildiğinde Allah bana emanet etti, Allah'a tekrar sapasağlam vermeliyim diye düşünen bir gençlik için mabedin gölgesinde yetiştiğinde kişinin eli özgürleşecek, kişinin beyni özgürleşecek, kişinin dili özgürleşecek. Birileri sınırsız içkinin olduğu, sınırsız lezzetin olduğu, sınırsız başka başka tahrihkar duyguların ve unsurların olduğu yerlere kayıverdi gitti. Adı Yusuf olanlar var, adı İbrahim olanlar var, adı Sümeyye olanlar var. Bunların mesuliyeti kimin üzerindedir? İmamın üzerinde değildir. Besmele ile meseleyi dert edinen ihya olalım, inşa olalım, imar olalım diye en sağlam sığınak, mabedin gölgesine sığınan, imamla birlikte yetişen sevdalı bir gençliğin meselesidir. Rabbim sen öyle bir gence aşıksın ki, gönlü mabede bağlı, kulağı ezana mıhlı, ezanı duyduğunda izana dönüşen bir ruh haletiyle dünyayı bir tarafa bırakarak Rabbim beni çağırıyor, Rabbim beni özel davet ediyor, ben Rabbimin protokol konuğuyum düşüncesiyle, sevgilime gidiyorum düşüncesiyle ona yürümeyi bize nasip eyle. Tut elimizden ya Rabbi, tut yüreklerimizden ya Rabbi, tut bizi başkasına tutturma ya Rabbi.